Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Uygar var. Sesler kınık.
Vole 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 vole.
<laughs> Sıcı sıcı sıcı. Evet. Başla lan, hazır ver eşek. Bugün P U B G kasıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar yanımda arkadaşlar Uygar var arkadaşlar. Böyle
<laughs>
cringe. Ananı ya, otomatik eşleşmeyi kapat. Girme eşek bal.
Girmişsin.
Kanka çık çık, otomatik eşleşme açık kal demek çık. Çık, ben bu eşek sıpalarıyla konuşmam.
Oğlum dört yüz sarmaz.
Ha, ha, otomatik eşleşmeyi kapattım ben. Ama kapatmamış. Açılmış. Tamam, hazır ver şimdi. Alo alo. Oğlum nereye gitti mikrofon? Kanka kesin oyunda kaldı. Oyundan çık. Eşek.
Merhaba arkadaşlar. Yanlış maça girdik.
Lan tamam, hazır ver. Yoksa kanka bak, hazır ver. Evin, ev adresini biliyorum. Futbol kursunda kafana roşet.
Şu an videoda mısın?
<laughs> Ne?
Şu anda videoda mısın?
Yes.
Şu an videoda mısın?
Evet. Ne oldu?
İzlemeyenin, bu videoyu izlemeyenin evine füze atıyoruz.
Hayır hayır. Sizin kendi kararınız arkadaşlar. Öyle bir şey yapmıyoruz. Her lan Uygar'a bir tokat.
Bu evi...
Futbol kursunda atacağım bu arada.
Oğlum bak. Aşırı falan.
Seni elmayla döverim he.
Bu videoyu Osman'ın kanalına abone olmayanın evine füze gönderiyoruz.
Yok hayır hayır hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ama Efe'nin evine füze gönder. Bilmiyorsanız boş ver. Yani kimse bilmiyordur. Ya oğlum bu elmalar neden çarpışmıyor? Bir tane bir elma çarptıramazsam bu arada maç kötü geçer. Çarptırdım, tamam, maç mükemmel geçecek. Gel buraya. Seni bıçakla keseceğim. Seni keseceğim. Ehe. Ne diyor oğlum? Diye bir şey sesi geldi. Sen mi yaptın onu?
Ya.
Oğlum diye ses gel.
Ne diyor oğlum oğlum ne diyor?
Oğlum benim yüzüm değişti ya. Hayalet maske. Maske değiştirdim kanka. Oyunun içinde değiştiririm ben bunu. Sorun yok. Endişeye mal yok endişeye. Kanka atlıyoruz. Arkadaşlar feci vuruşlar gelecek bugün. Evet. Kanka bu arada keskin nişancıyı ben alacağım.
Tamam.
Keskin.
Oğlum bir de, bir de mezarcı sana edit yapıyormuş.
Kanka keskin çıkarsa.
Osman bir de mezarcı sana edit yapıyor.
Ya bir, kanka mezarcıyı normal insan bile yapmıyor. Mezarcı ne?
Kanka aldık düşünsene. Bak ben bu vuruşlara edit yapıyormuşum kesip kesip. Sonra gidiyormuş mezarcı videoyu beğeniyormuş. Yorum yapıyormuş.
O sırada mezarcının yap.
Kanka hayaller Kanka hayaller mezarcının videona yorum atması, gerçekler bir like bile almaması.
Benim hayaller Paris yaşantımız son veriyor. Neresi atla buraya?
Kanka hayaller Paris, yaşantımız Somali. Seni nasıl koydum kokoli mokoli. Mermi topla eşek. Bana da sarımsak.
Adamlar pakette kalıyor.
Allah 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 ben Allah hücum ettiler bana. Uygar elli altı ve bir dokuz kişilermiş azlara. Şuradan geberdim. Ya!
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adam patlatacağım. Abi sesin kanka çabuk hayalet şeyinden çık, sesin çok komik geliyor. İfşa ifşa olursun yani. İfşa gibi bir şey olursun böyle. Bro. Bro, neresi hayırdır oğlum sen bro. Bro, bam bro. Kanka dönüştüğü adama kalkan yapmazsam adam değilim. Ya yapamadım. Bekle şuraya kalkan. Tamam hadi çıkalım. Bam pam. Let's go.
Oğlum ya. Bu maç iyi geçmeyecek.
Kanka.
Biz orada öldük ya.
Kanka şuraya atlayacağız. Gel. Castor Woods diye bir şey bir yer var oğlum. İlk defa atlayacağım lan. Videoda atlayalım bari gel. Castor Woods diye bir yer buldum. Castor Woods yazıyor. Castor. Ama Castor diye okunuyor.
Oğlum gibi de tuvalet gelir mi ki?
Kanka bu tur gelmez. Önceki tur geldi ya. Gelmeden önce bu tur attık. Sonra öldük. Kaçıncı olduk lan? İlk ona girdik de. Dördüncü mü ne? Oğlum bu ne? Uygar. Kanka. Bu ne oğlum? Zombiler var içeride. Oğlum siz hayırdır lan? Siz zombi misiniz oğlum? Sizi kesiyorum Uygar. Seni keseceğim. Kestim. Loot verdi vermedi. Kanka gel.
I need a weapon.
Kesin burada feci loot var. Koruyucu ko- Ananı. O nasıl bir zombi? Geber. Zıkkım. Ha, öldü. Oğlum öldü sandım. Yere düşecek. Kanka bir kuruş canımı bıraktı eşek. Uygar help me. Öldüm. Zombi tarafından öldüreceğim. Ha geber Allah'ın belası. Kanka gel hayaletli eve giriyoruz. Perili. Ben bu zombiyle bir daha görüşmem. Başka yerden girerim eve. Umurumda değil. Lan başkası da var. Bir kuruş canım kaldı.
Ana. <laughs> Gelme lan. Sen kimsin oğlum? Kanka yardım eder misin? Mermim bitti ama. Bandaj basmam lazım. Bırakın beni. Go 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 go. Tamam azıcık git bas. Kanka koşan zombi evin içinde duvardan yürüyor. G T A San Andreas N P C.
Uygar.
Tamam.
Ödev yapabiliyorlar.
Yapacağım.
Şey yapacak. Öğretmenin derdi var.
Oğlum ona şuna mermi harcama ya. Bunu bıçakla alırsın. Bu çok kolay da. Koşanlara mermiyle alacaksın. Yani lootum yok. Ben şu adamın lootuna dadanacağım. Kanka duvardan geleme, gelemezler ki. Oğlum onlar duvardan gelemez ki. Allah belanı. Tamam hızlıya almadan en kolay yolu. Uygar sakın oraya girme şu an, hızlı indirme, indirebiliriz böyle. Uygar Allah belanı vermesin. Allah adam varmış. Öldü. Bitti mi o? Uygar arkandan mı? Zombi geliyor. Ya bir git be. Zıkkım. Zıkkım. Heh, öldü eşek. Eşek kafası. Devam. Şimdi arkadaşlar eve baskın atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin lan buraya. Abi. Aa, aa, aa. Kanka sen öldürsene, benim mermim bitti. Yedi mermiyle. Ya bana niye geliyorsun? Bak mermim bitti diye. Gel. Gel. Allah'ın belasını bıçakla alırım. İnadını bulmuyorsun lan. Al lan oğlum. Al lan. Aa, öldürünce sana çok toksiklik yaparım oğlum.
Biri koşuyor.
Ben koşuyorum eşek.
Ama bu zombiler çoğalıyor.
Hayır. Onu da kanka diken fırlatan zombi. Kanka zombi diken fırlattı, yardım et bana. Öldürüyorum. Oğlum bu zombi buradan kaç. Kaç. Evi periler basmış evi. Evi periler basmış, kaç. Periler. Kurtar beni sen. Ya neden kaldırıyorsun oğlum? Dışarıda adam var ya. Adamın önüne mi bırakacaksın öldürmesi için? Ne yapacaksın? Kanka. Eşeğin ağzı. Öldük. Artık yeter, sen kurtar beni.
Kanka bırakacak mı beni? Adam alacak bu arada bizi. Tamam o gelmeden kaldır hemen. O evdeki dikenli zombi onun içinden geçer zaten. Evde bir tane dikenli zombi var. Bu arada izleyenler gör kanka, sen de videoyu izlersen görürsün. Oğlum bir kuruş canım var ya. Kanka evi artık tek başına halle. Oğlum bu nasıl bir ev kanka? Acaba nasıl bir loot vardı böyle yaratıklar koydular ha? Onu merak ediyorum. Ne loot koydular da böyle yaratık var. Oo. Of tamam. Bir canlı aldım oğlum adamı. Ya koca zombi. Sen neden? Kanka adam balonlu. Bu balonlu beni alırsa ölürüm ben. Bir kuş. Oha çatıya çıkmış. Haine bak. Haine bak, çatıya çıkmış. Eşek. Eşek. Abi biri daha var. Bu da mı çatıya çıkacak? Abi mermim bitti. Bıçak fırlatayım mı? Ay. Bo bomba bomba atacağım. Bomba atacağım. Kanka Uygar adamlar nerede? Bombayı çektim, geleyim mi? Tamam gerek yokmuş. Adamın lootunu alacağım. Bir kurşun mermim kaldı zaten.
Oğlum maç çok kötü geçiyor bu arada.
Aa, kanka koşan zombi gelecek. Oğlum ileride adam dolu. Koşan zombiyi bombayla alabiliyoruz mu ki? Deneyeceğim. Ölmedi. Oo yine biri var. Her yerde birileri var. Oğlum ha tamam bandaj çıkmamış. Bandaj çıkmış. Lootum çıktı. Çıkmış. Doğru çıkmış. Hiç bandaj çıkmadı. Çıktı. Ya oğlum çıktı. Tamam indir. Of güzel geldik. Kanka alt katta koşan zombinin ayak sesi mi var yoksa biri mi var? Bence biri var ama. Biri var kafamda ve biraz kafada attım. Düşmeyeyim. Sakın düşme. Sakın düşme. Burada artık ben ben buranın avcısıyım. Ben buranın koruyucusuyum. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Aslında bura güvenli bölgede sayılır. Tam bayağı bir güvenli bölgede. Biz burada bir pusu atsak iyi olur. Biraz pusu atalım bakalım. Kanka eve girmeye girdin de şimdi o dikenli zombi senin içinden geçmesin.
Aga şuradan balkondan doğru girmeye deneyeyim.
Oğlum burada gizli oda var. Tüm zombilerden kurtulduktan sonra açılır diyor.
Harbi mi? Kanka şu dikenli zombi bak.
Evet.
Bak gel gel bak dikenli zombi duvardan görünüyor gel. Ama sakın fazla ileri gitme yoksa dikenli zombi seni delik deşik eder. Gel bir. Bak bak görüyor musun? Belki kanka benim bildiğim bir tane bug var dur. Dur dur. Kanka adam geldi. Uygar biri geldi Uygar sen adamı aldın. Kanka öyle dalma işte. Ya bu kanka ya. Şu kanka öyle zombiye dalmayacağım.
Oğlum ne oldu?
Ne yaptım o kadar ben? Bir planım var sen bekle. Planım var benim bir. İşte zombi adamları alak. Zaten oğlum bir tane bir tek şu dikenli zombi kaldı. Üstümden adam balonla geçiyor. Boksları nimet nimet. Kim bilir belki de. <laughs> Kanka S S alın S S alın. Kim bilir belki de. Kanka kaçar bak. Delik deşik edecekler adamları. Tüt tüt tüt. Adam içeride ya.
Oğlum bu adamlar yürüyor ya.
Oğlum feci dalıyor kanka bak. Demek ki öyle bulut var ki içeride. Uf, eşek kokusu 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 koşusu yapıyor. Eşek kokusu. Kuş ne ya koşusu. Konuşmayı öğren- unutuyorum bari. Geliyorum. Kokoş. Kanka. Bekle bekle aklıma çok iyi bir fikir geldi dur. Abi nereye düştü o bomba? Arkaya mı düştü? Son saniyesinde pat. Oğlum arkaya gidiyor bombalar deneme. İki. Bir patlat. Lütfen. Aa hasar vurdum ki. Her yeri yaktık zaten ya. Molotofa ihtiyacım vardı. Şu camdan doğru alırız abi biz bunu gel. Kanka öteki türlü sakın eve girme bu arada. Biz bunlar biz delik deşik eder bu zombi. Az önce beni camdan dışarı fırlatıyordu kanka.
Bu zombileri öldürmemiz lazım.
Kanka sakın yukarı çıkma bak. Buradan doğru böyle alırız biz bunu. Zaten bir tek bu kaldı oğlum.
Aşırı az canım me- mermi kalıyor. Sık sık. Güvenli bölgenin kilidi açıldı diyor. Öldü galiba. Vallahi ölmüş.
Evet.
Kanka ölmüş, koş. Koş. Güvenli bölge neresi lan? Oğlum bölge nerede? Kanka adam gel adam geldi.
Şurada, şurada bir yerde.
Adam geldi biz güvenli bölge açınca. Tarayayım şunu. Bir loot almak için adam geldi Uygar.
Tamam açtım.
Oğlum adam geldi.
Açtım güvenli bölgeyi.
Kanka adam geldi.
A V M'yi sen al, B, B G'yi ben aldım.
Kanka adam geldi diyorum. Oo. On. Gelirken gel, gelirse tarayacağım. Kanka adam buraya gelene kadar rahat hadi. Oğlum A V M'nin niye mermisi varmış? Pis mermi koymuşlar A V M'ye. Sabahtan beri neyle oynuyormuşuz ya? Ya ne olduğunu yeni... Allah'ım A V M'nin mermisini neden attım ben? Geliyor. Bayağı yaklaştı, hissettim şu an. Kanka kaç kişi bunlar? Kanka ben burada kaç, kaçmak istiyorum, yardım edin. Aha. Kaç. Kaçamadım da. Kaçamadım da. Kaçamadım da zaten. Artık ben tek silahla bunları nasıl alacağım bilmiyorum. Alırız ya hadi. Sen kimsin lan Uygar istiyorsun oğlum? Hadi edit yapın lan. Uy A V M bir. Hayır. A V M bir Uzi sıfır. iki olsun hadi.
Arkadaşlar biz bu maç Arkadaşlar biz bu maçı burayı böyle gezmek için açtık.
Hop.
Yani böyle bir almak için açtık.
Aynen. Kanka A V M ile aldım iki adamı. Bir de yakından. üç geliyor hadi. üç üç hadi üç artık. Let's go. Kanka A V M mağduru. A V M mağdurları. O üç kişiyi de A V M ile almazsın ya. Heh. Öldünüz mü lan? Durun lan. Domates biber yapalım sizden. Aha. Sen de gel gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Biz boş değiliz oğlum öyle. Kanka çocuk olduğumuza bakmayın ha. Feci oynuyoruz. Oğlum bir şey diyeceğim bu arada Uygar. Bak videoyu izlemen lazım. on yedinci dakikada falan çok feci A V M vuruşları yaptım. İzle o kısımları, tamam mı? Sen orada adam keserken ben A V M ile aldım adamları yakından.
Uygar sen videoyu izleyecek misin bu arada?
Evet oğlum.
Tamam.
Süpürgeyi gidelim buradan.
Benim süpürgem yok, bekle geliyorum. Alsana. Tamam. Kanka adam var, dur dur. Şunu alayım. Beklesene.
Boş.
Kanka bak sonrasında sıkıntı yaratır. Tamam sen sabit dur yeter. Of. Tamam tamam gitti.
Gel öldü.
O mermi bitti benim. Neyse. Hadi dal. Oğlum kanka şuradan doğru alırsın beni şuradan. Senin için gelene kadar bir loot yapmayı değil. Adam mı geldi yine? Heh tamam. Oğlum gel artık.
Tamam oldu.
Tamam gel artık. Koşarak gidiyorum bak. Hatta dur hayalet.
Niye burada bu kadar adam geldi?
Ne?
Niye bakın buraya bu kadar adam geldi?
Kanka içindeki loot için geliyorlardır oğlum. Feci loot verdi kanka hatırlıyorsan. Kanka oğlum iki dakika şuradan mermi, bir mermi alayım. Bekle çok az ben canım. Mermim kaldı ne canım. Atla. Ha, alırım.
<clears throat>
Ha, geldim. Bir şey ayak sesi senden geliyor.
Oğlum sen ne
Kanka ayak sesi senden geliyor sandım. Başkası da varmış ya. Bir tek biz yokmuşuz. Kanka bir şey diyeyim oğlum.
Niye dedi ya?
Buranın özelliği ne ya? İki kişi yaptık. A V M geliyor. Bam gibi. Oha. Oğlum. Neyse tamam gidelim gitsinler. Oğlum benim mermim yok diye bir loot yapmaya geldim zaten. Kill aldık biz burada. Kanka adam bir daha var. Öf. Ya oğlum mermim yok. Mermim. İlla A V M ile mi alacağız siz ya? Kanka A V M'nin mermisinin kanka A V M'nin mermisinin yarısını yakından harcadım.
Oğlum sen
Fark ettin mi? Hiç uzaktan A V M kullanmadım. Full yakından girdim A V M'yle. Evet. Mermim bitti. Salmıyorlar ki oğlum adamlar. Aa Uzi'ye neden şey takmaya çalışıyorum ben? Neyin fazla mermisi var? U M P mi şey mi ya? İkisinin de mermisi aynı. Tamam bunu alalım. Uzi'nin mermilerini atalım. dört. Allah belanı versin.
Oğlum.
Lan bir loot da yaptırmıyorsunuz.
Hayır.
Yeter. Öl artık. Zıkkım. Kanka canım bitti ya.
on bir kilim oldu.
Benim de sekiz kilim oldu. Kanka bir şey bastırmadılar oğlum bana. Bir mermi loot, loot yapacağım. Bir kit basacağım. Ha,
Benim de mermim yok.
oğlum hayalet çantam, hayalet eşyalarımı tamir etti lan ne güzel. Ben dalıyorum artık. Oha oha yeter.
Gel gel. Nereye kadar? Oo, araç da var. Hayda. Kanka bizim işimiz zor. Araç, maraç, zaraç, karaç.
Oğlum ben de genom takviyesi gibi.
O ne lan?
Birazdan anne.
Gitti.
Oskan.
Ha? Efendim.
Oğlum ben bir tane şırınga gibi bir şey.
Göstersene be. Göster.
Oğlum etkisi gitti.
Ne?
Etkisi gitti hadi.
Tamam bekle geliyorum.
Maçı hemen bitirelim, ben kahvaltı yapıyorum. Anne bir dur. Beş.
Al şükür. Mermi geldi o. M K'yı almazsam beni döver. Neyse. Kanka bak. Şu an full keskin gibi tek mermili silahlayım. Otosu var. Oğlum bu silahın otosu var mı?
Hayır bak.
Ben, oğlum bu silahı ben keskin olarak kullanıyordum aşırı hasar vuruyor diye. Otosu bile varmış. Ben bununla oynarım. Ama A V M'nin otosu vardı.
Ama adamların yarısını biz aldık.
Harbiden.
Olmuyorsa boş verin. Senin gelmişini geçmişini.
Oğlum bizim de oynayışa bak ya. Atlayarak dedim. Atlayarak. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yarı. Bir değilim bir kere. Sırat köprüsünden geçtik. Kaç milyar tane drop gördük. Sonra da ağacı çarpıp ölüyorduk. Ağacı çarpıp ölseydim bu arada drop'un yanında. Adrenalin şırıngası aldım.
Marked a vehicle.
Kanka P doksan alacağım mı? Ben almayacağım. Ben şırıngayı aldım, onu basacağım. O adam var yine.
Şurada adam var.
Gördüm oğlum.
Dikkatli ol, çok dikkatli ol.
Bekle bekle, benim pusum var şu an.
Ben böyle pusu atarım sen kalın.
Şu bizi öldüren adam.
Aa!
Çok pis sıkıyor.
Umurumda değiller. Alırım ben bunları. Ya! Nasıl?
Tamam, videoyu kapat.
Ya bay bay arkadaşlar ya. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.